Hepinize merhaba, ismim Elanur. Farabi Anadolu Lisesi'nde dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. Bugün size karbon ayak izi nasıl hesaplanır onu anlatacağım. Karbon ayak izi rakamlarla ifade edilebilen bir kavram. Kişilerin birinci ve ikinci olarak atmosfere saldığı karbondioksitin hacimsel karşılığı karbon ayak izinin sayısal değerini veriyor. Karbon ayak izi hesaplama formülü olarak birçok farklı karmaşık yapı kullanılabiliyor. En genel ve basit haliyle bu formül şu şekilde. Yakıt tüketimini ve emisyon faktörünü çarparsak karbon, karbon ayak izini bulmuş oluruz. Fakat tabii buradaki yakıt sadece aracınızın yakıtı değil, gün, gün içerisinde attığımız her adımda kullanılan ürünlerin karbon ayak izi de buraya dahil. Bu formülleri ülkelere göre ayıran yaklaşımlar da var. Ülkelerin genel karbon ayak izi, karbon ayak izlerinde hesaba katılması gerektiğini söyleyen uzmanlar farklı çarpa, çarpanlarla formülü özelleştiriyor. Yeni geliş, yeri gelmişken söyleyeyim, karbon ayak izi en yüksek olan şehirler Güney Kore, Çin ve Amerika sınırları içerisinde. Türkiye karbon ayak izi ortalaması listesinin başında ise yıllık yetmiş milyon ton ile İstanbul var. İstanbul dünya sıralamasında ise yirmi altıncı sırada yer alıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.